Geliyorum Emre Çelen. Arzu. Halledeceğim aşkım.
Haber Pelo? Çok güzel görünüyorsun. Pelin? Hiçbir şey yemiyorsun ya. Beğenmedin mi yoksa ki? Başka bir şey mi yaptırsaydım?
Yo, tamam. Yiyorum.
Üzüm. Çok iyi. Birbirimiz için geç kaldığımızı düşündüğünü biliyorum. Ama hiçbir şey için geç değil.
Saçmalama ya. Bizim yollarımız çoktan ayrıldı zaten. Bir daha da kesişmeyecek.
Ye. Öyle düşünmüyorsun biliyorum ya. Biz birlikte olabiliriz. Yani eğer istersen. Ben senin çocuğuna da bakarım. Çok güzel bakarım hem de. Bırak Taylan'ı, benimle ol.
Delirme ya. Böyle bir şey olmayacak.
Tamam. Dönüş yok artık. Yapacağım bunu. Yapacağım.
Olmaz. Yapamam ki. Yapamam. Kendi ruhsatlı silahımla olmaz. Yakalanırım. Çocuklarım var benim. Ayaz var, Nilay var. Ne yapacağım? Yapamayacağım. <laughs> Yapamayacak. Arzu. Yapamayacağım Arzu. Yapamayacağım. Bir dakika, bir dakika. Yaparım. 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 Geliyorum Emre. Buraya kadar. Emre.
Pelin. Ya dilin başka bir şey söylüyor, gözlerin başka bir şey söylüyor. Kaçma benden.
Taylan, bunu açman lazım.
Tabii ki açma.
Aşkım.
Hadi neredesin kızım ya? Bıraktın gittin dönmüyorsun da.
Bebeği şimdi uyutabildim.
Ne diyorsun? Duymuyorum.
Ya sessiz konuşuyorum çünkü bebek uyuyor.
Ya Pelo gelecek misin?
Yok yani birazdan çıkacağım ama sen istersen eve geç, oraya gelirim. Ay ya Taylan, bebek uyandı yine. Neyse hadi konuşuruz, kapat.
Ne? Ya. Hesabı alabilir miyim?
Emre? Ne oldu? Hayalet görmüş gibisin.
Seni beklemiyordum.
Tabii, beklemiyordun. Ama geldim işte.
Okey.
Her şeyi öğrendim, karşındayım.
Her şeyi öğren... Anlamadım, ne demek istiyorsun?
Hiç oyun oynama bana. Karımı öldürdün ulan sen. Onu benim elimden aldın. Ben de şimdi senin canını alacağım.
Ben öyle bir şey yapmadım. Sakin.
Tabii yapmadın. Bu ne ulan o zaman ha? Bu ne? Hı?
Tamam doğru. Ben o akşam oradaydım. Ama karını ben öldürmedim.
Ne işin vardı ulan o zaman orada?
Sen Arzu'nun ne yaptığını biliyor musun?
Benim karımın adını sakın bir daha ağzına alma.
Karım beni öldürmeye çalıştı, biliyor musun sen?
Ya sen ne biçim adamsın lan? Sıyırtmak için abuk subuk yalanlar söylüyorsun. Benim karım seni niye öldürsün be?
Bilmiyorum. Var demek ki bir sebebi. Beni arabayla takip etti. Az kalsın beni eziyordu. Başka bir araba gelip ona çarptı. Olan bu, tamam mı? Bu kadar.
Bak hala yalan söylüyorsun. Geberteceğim onu.
Ne yapıyorsun? Ben öldürmedim diyorum. Neyini anlamıyorsun? Çık dışarı.
Geberteceğim ulan seni.
Emre? Emre? Mehmet.